Isı pompaları ısıtma, soğutma ve sıcak suyu sağlayan cihazlardır. Peki bu cihazların özelliği nedir? Kullandığımız, bildiğimiz cihazlardan farklı olarak e, bildiğimiz cihazlar, örneğin kombi veya kazan, e, fosil yakıt dediğimiz yakıtları kullanırız. Yani halk deyimiyle kazanın içine ya kömür, ya mazot, ya doğal gaz enjekte ederiz. Onu yaktığımızda oluşan ısıyı konutlarımıza, binalarımıza yollar ve belli bir konfor sağlarız. Demek ki buradaki yakıt, fosil yakıtlar ısı pompalarında yok. Isı pompalarında bunun yerine yenilenebilir enerji dediğimiz oldukça çevreci bir enerjiyi kullanır. Doğada var olan enerjiyi kullanır. O enerjiyi kullanarak konutlarımızın ısıtılmasını, soğutulmasını ve sıcak suyunu temin eder. Isı pompalarının en önemli özelliği bu. Bu özellikle neler sağlanıyor? Bu özellikle öncelikle çevreyi koruyoruz. Çevremizi kirletmiyoruz. Yine konforumuzu tek bir cihazla hem ısıtmamızı hem e, soğutmamızı ve sıcak suyumuzu temin ediyoruz. Bu bir konfor arz ediyor tabii. Yani bildiğiniz gibi soğutma için klima cihazlarını, ısıtma için kombiyi veya kazanı, e, sıcak su için de boiler vesaire gibi cihazları kullanırız. Böyle değişik değişik cihazlar yerine tek bir cihazla daha az yer işgal eden e, bir cihazla bütün bunları yapabiliyoruz. Çevreyi koruyoruz. Bacamızdan duman çıkmıyor çünkü bu cihazın içine kömür, doğalgaz ve mazot atmıyoruz. Enerjiyi doğadan alıyor. Yani toprağın ısısını alıp kullanıyor. Yani suyun ısısını alıp kullanıyor. Yani havanın ısısını alıp kullanıyor. Peki suya, toprağa, havaya ısı nereden geliyor? Güneşten geliyor. Güneşten gelen ısıyı, güneşten gelen enerjiye biz yenilenebilen enerji diyoruz. Demek ki ısı pompalarının enerji kaynağı yenilebilir enerjidir.